Bugün kadın vücudu hakkında 50 gerçekle tanışıyoruz. Kadın vücudu gizemlerle doludur. Kendi kendini temizleyen bir üreme sistemine sahip olmakla beraber erkek ve kadın vücudu arasında benzersiz farklar bulunmaktadır. Sizi hayrete düşürecek şeyler öğrenmek üzeresiniz. Peki listemizin 50 numarasıyla başlıyoruz. Ortalama olarak erkekler kadınlardan daha güçlü olabilir. Ancak kadın kasları daha dayanıklıdır. Araştırmalar kadın vücudundaki kasların erkeklere kıyasla sadece daha uzun süre güçlü kalmadığını, aynı zamanda hasardan daha hızlı iyileşebildiğini göstermiştir. Kadınlar ayrıca erkekler kadar çabuk yorulmazlar. Bu da daha uzun süre sıkı çalışabilecekleri anlamına gelir. Temel olarak kadın vücudu inanılmaz şeyler yapabilen yüksek dayanıklı bir makine olarak evrimleşmiştir. 49 numara. Kadınların kasları sadece erkeklerden daha uzun süre dayanmakla kalmaz, aynı zamanda daha uzun yaşama eğilimindedir. Bunun nedeni vücutlarının doğumdan kaynaklanan aşırı travmaya dayanacak ve yavrularını koruyacak şekilde tasarlanmış olmasıdır. Kadınlar ortalama olarak erkeklerden 5 ila 6 yıl daha uzun yaşarlar. Bazı bilim insanları bunun vücutlarına daha iyi bakmaları ve genellikle daha sağlıklı yaşam tarzları seçmeleri nedeniyle olduğunu düşünüyor. Ancak kadınlar aynı zamanda dayanıklı ve dirençli olacak şekilde evrimleşmişlerdir. Yani yaşam tarzı kadınların uzun ömürlü olmasına katkıda bulunan tek faktör değildir. 48 numara. Kadın bağışıklık sistemi hesaba katılması gereken bir güçtür. Çalışmalar, kadın bağışıklık sisteminin erkek eşdeğerlerinden daha güçlü olduğunu göstermektedir. Bunun bir nedeni doğum yapmadan önce gelişmekte olan bir fetüsü 9 ay boyunca korumaları gerekmesi olabilir. Patojenleri bebeğe zarar vermeden önce yok edebilen güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olmak esastır. Bununla birlikte kadınların aktif bağışıklık sistemleriyle de bağlantılı olabilecek daha yüksek oranda otoimmün hastalıkları vardır. Ayrıca kadınların bağışıklık sistemlerini daha da güçlendirebilmelerinin şaşırtıcı bir yolu var. Bu da bize listemizin 47 numaralı gerçeğinden bahsetmemizi gerektiriyor. Son çalışmalar kadınların bağışıklık sisteminin daha fazla cinsel ilişki yaşamaları durumunda verimliliğinin artabileceğini göstermektedir. Haftada ortalama 2-3 kez cinsel ilişkiye giren kadınların kanında seks yapmayanlara göre %30 daha fazla IgA antikoru bulunduğu ortaya çıktı. Peki bu antikorları, yani uzun ismiyle immünoglobulin A, ağız, solunum yolları ve sindirim sistemini kaplayan zarların enfeksiyonlarına karşı koruma sağlar. IgA antikorları burun ve hava yollarının mukoza zarında bulunabilir. Bu nedenle seks vücuda ek koruma sağlayabilir. Bu da cinsel eylemin sadece iyi hissetmenin yanı sıra başka faydaları olduğunu da kanıtlıyor. Ve cinsel ilişkiden bahsetmişken kadın vücudunun tek işlevi zevk sağlamak olan bir organı da var. O halde geçelim 46 numaraya. Klitorisin tek bir amacı vardır ve yalnızca cinsel tatmine hizmet eder. Erkeklerde ise yalnızca bir zevk merkezi olarak işlev görme onurunu iddia edebilecek başka bir organ yoktur.
45 numara. Klitoris ve penis biyolojik olarak benzer yapılardır. Aslında düşündüğünüzde bu çok da şaşırtıcı değil. Çünkü hepimiz tek bir hücre olarak başlıyoruz ve sonra aşağı yukarı aynı şekilde gelişiyoruz. Ancak bir fetüs dişi olma talimatlarını içeriyorsa genital hücreler bir klitorise dönüşecektir. Tersine aynı hücreler fetüs erkek olmaya programlanırsa penise dönüşecektir. Şimdi bir süre klitorise odaklanacağız çünkü kendisi inanılmaz bir organ. Bu da bize listemizin 44 numarasından bahsetmeyi gerektiriyor. Klitorisin bir kadının hayatı boyunca büyümeye devam ettiğini biliyor muydunuz? Kadın menopoza girdiğinde klitorisi hamileliğin başlangıcından itibaren 3 ila 4 kat daha büyüktür. Bu büyüleyicidir. Çünkü klitoris hazdan sorumlu olduğundan bazı bilim insanları daha büyük bir klitorisin olgun kadınlarda daha fazla orgazm veya en azından daha fazla cinsel tatminde rol oynayabileceği hipotezini öne sürmüşlerdir. Düşünce şu ki klitoris ne kadar büyükse uyarılması o kadar kolaydır. 43 numara. Ve uyarılmadan bahsetmişken kadınların yaklaşık %75'i orgazm olmalarını sağlayan şeyin cinsel ilişkinin kendisi değil, klitorisin uyarılması olduğunu bildiriyor. Şimdilik kadın üreme sisteminden uzaklaşalım ve vücudun başka bir haz merkezine odaklanalım. 42 numara. Bazı kadınlar sadece meme uçlarının uyarılmasıyla orgazm olabildiklerini bildirmiştir. Journal of Sexual Medicine'da yayınlanan bir araştırma, meme uçlarıyla oynandığında beynin genital duygusal korteks kısmının uyarıldığını bulmuştur. Bu bir kadının klitoris veya vajina yoluyla cinsel olarak tatmin olduğunda aktif hale geldiği bilinen beynin aynı bölgesidir. 41 numara. Daha da çılgın olanı, cinsellik sırasında uyarılan beynin bir kısmının bir kadın yemek düşündüğünde de uyarılabilmesidir. Bu özellikle adet döngüleri veya hamilelikle bağlantılı istekleri olduğunda geçerlidir. Bir partnerin kadına verdiği uyarının biraz çikolata veya sulu bir biftekle nasıl değiştirebileceğini düşünmek komiktir. Bu kadınların gerçekten erkeklere ihtiyacı olup olmadığı sorusunu akla getiriyor. 40 numara. Bir göğüs her zaman diğerinden daha büyüktür. Normalde bu boyut farkı dışarıdan pek ayırt edilemez ama her kadının iki memesi arasında ufak da olsa bir boyut farkı bulunmaktadır. Genelde sol göğüs sağ göğüsten daha büyüktür. Boyut farkı kadından kadına değişir ancak bir kadının aynı boyutta ve şekilde iki göğsü olması yani simetri mümkün değildir. Peki biyolojik olarak kadını kadın yapan nedir? Bu sorunun cevabı düşündüğünüzden daha karmaşık olabilir. Bu da listemizin 39 numarasından bahsetmeyi gerektiriyor. Birinin biyolojik olarak kadın olup olmadığının ana göstergesi cinsiyet kromozomlarıdır. Bildiğiniz üzere X ve Y olmak üzere iki farklı cinsiyet kromozomu var. Kadınların iki X kromozomu varken erkeklerin bir X ve Y kromozomu bulunmakta. Ancak bir kadının da bir X ve Y kromozomuna sahip olması mümkündür. Yani nadir de olsa XY kromozom çiftini taşıyan kadınlar bulunmaktadır.
Bir sperm bir yumurtayı döllediğinde ortaya çıkan hücrenin kromozomlarının yarısı anneden, yarısı da babadan gelir. Baba bir Y kromozomu geçirirse aktarılan Y kromozomundan SRY geni olarak bilinen eksik bir bölümü olmadığı sürece bebek biyolojik olarak erkek olacaktır. Bu penis gibi erkek özelliklerini geliştirmekten sorumlu olan DNA kısmıdır. Y kromozomunda SRY geni eksikse veya hasarlıysa hücreler varsayılan ayarlarına geri döner ve dişi bir vücut yaratır. SRY geni kapatıldığında testosteron salgılanamaz ve hücrelerin erkek vücudunda farklılaşması için gereken miktar salgılanır. Bu bir kadının XY cinsiyet kromozomlarına sahip olmasını mümkün kılar. İşin biyolojik kısmını da açıkladıktan sonra sırada sirkadiyen ritimler var. Vücudumuzun günlük süreçlerini düzenlemesine yardımcı olan şeydir. Ancak kadın vücudunun şaşırtıcı derecede uzun bir döngüsü vardır. O halde 38 numaradan bahsedelim. Kadınlar erkeklerden daha erken yatmaya ve uyanmaya eğilimlidir. Bunun biyolojik bir nedeni var. Kadınların sirkadiyen ritmi erkeklerden biraz daha hızlı olma eğilimindedir. Bir kadının biyolojik günü erkeklerden yaklaşık 6 dakika daha kısadır. Bu yüzden daha erken yatmaya ve uyanmaya eğilimlidirler. Bunun çok fazla faydası yok gibi görünüyor ancak kadınların genelde neden erkeklerden daha fazla uykusuzluk çektiğini açıklayabilir. Zamanla bir kadının iç saati ile 24 saatlik gün arasındaki bu tutarsızlık onları gerçekten olumsuz etkilemeye başlayabilir. Sirkadiyen ritimleri ekstra hızlı çalışan bazı kadınlar, vücutları güneş doğmuş olsa bile uyumaları söylediği için gün boyunca uyanık kalmak ve odaklanmakta zorlanırlar. Kadınların güçlü olduğuna şüphe yok ancak erkeklerden daha sık ağlarlar. Peki o halde 37 numaradan bahsedelim. Bunun nedeni daha duygusal olmaları değil, gözyaşı kanallarının boyutudur. Yetişkin kadınlar ayda erkeklerden yaklaşık 5 kat daha fazla ağlar. Kadınların gözyaşı bezleri aslında anatomik olarak erkeklerinkinden farklıdır ve daha büyük olma eğilimindedir. Kısacası farklı bir biyokimyasal yapıya sahiptir. Bu da kadınların erkeklerden daha sık ağlamasına neden olur. Ayrıca kadınlar vücutlarında erkeklerden yaklaşık %50 daha fazla prolaktin üretirler. Bu da laktasyonu düzenleyen bir hormondur. Bu molekül ayrıca gözyaşı üretiminde de rol oynar. Kadınların erkeklere oranla daha sık ağlamasının sebebi muhtemelen prolaktin seviyelerinin daha yüksek olması ve gözyaşı kanallarındaki biyolojik farklılıklardır. Daha duygusal oldukları için değil, aslında birçok çalışma kadınların erkeklerden daha aklı başında olduğunu ve duygusal stresle daha iyi başa çıkabildiğini öne sürüyor. 36 numara. Vajina şaşırtıcı derecede düşmanca bir yerdir. Asidik olmasına rağmen orada yaşayan canlılar vardır. Vajinadaki pH seviyesi yaklaşık 4,5'tir. Bu da vajinal ortamı şarap ve kahve ile aynı asitliğe getirir. Bu birçok canlı için ideal bir ortam değildir ve bu vajinanın yabancı istilacılara karşı sahip olduğu savunma mekanizmalarından bir tanesidir.
Ancak vajinayı yuva olarak adlandıran çok sayıda mikrop da vardır. Bu da bizi listemizin 35 numarasına getiriyor. Lactobacillus adı verilen asit üreten bir bakteri grubu vajinayı yaşamak için harika bir yer bulur. Aslında gelişebilmeleri için yüksek asitlik seviyelerini kurmaya bile yardımcı olurlar. Bu da maya ve diğer enfeksiyon türlerine neden olabilecek diğer bakterileri uzak tutar. Vajinal mikrobiyom olmadan bir kadının üreme sistemi zararlı patojenlerin neden olduğu hastalıklara karşı daha yatkın olurdu. 34 numara. Dişil üreme sistemi sadece patojenlere zarar vermekle kalmaz, aynı zamanda spermin işini de çok zorlaştırabilir. Cinsel ilişki sırasında bir dişiye boşalan milyonlarca spermin neredeyse hepsi yumurtaya ulaşmadan ölür. Bu yüzden bazı kadınlar için hamile kalmak çok zor olabilir. Spermler dayanıklıdır ve dişi üreme sisteminde 5 güne kadar dayanabilir. Ancak çoğu zaman dişinin üreme kanalındaki düşmanca ortam onları saatler içinde öldürür. Dişi vücudunun mikroplar ve sperm dışında olumsuz etki ettiği başka ürkütücü yaratıklar da vardır. 33 numara. Carnegie Mellon Üniversitesi'ndeki araştırmacılar insan bebeklerinin tepkilerini ölçtükleri bir çalışma yürüttüler. Buldukları şey dişil bebeklerin örümcekleri daha fazla tepki gösterdiğiydi. Öte yandan erkek bebekler hem insan hem örümcek resmine aynı tepkiyi gösterirler. Bu dişi beyninin yaratıkların zararlı olabileceği ve uzak tutulması gerektiği konusunda doğal bir farkındalık geliştirdiğini gösterebilir ve bu evrimsel olarak faydalıdır. Çünkü dişiler türlerinin devamı için erkeklerden çok daha fazla önemlidir. Bir erkek zehirli bir örümcek tarafından ısırılırsa ölürken bile sperm sağlayabilir. Ancak bir dişi hamileyken zehirli bir örümcek tarafından ısırılırsa yavrularına zarar verebilir. Bu da doğal bir koruma içgüdüsü gerektiriyor. 32 numara. Ne yazık ki dişiler için erkeklerden çok daha fazla acı çekme olasılıkları var. Bunun nedeni dişilerin hissettiği acının daha yoğun olmasıdır. Bilim insanları bunun nedeninin ne olduğundan emin değiller ancak bunun kadın vücudundaki hormonlarla ilgisi olabileceğini belirtiyorlar. Östrojenin vücudun ağrı kesici sinyallerini azaltabileceği ve bunun da ağrının kendisini arttırabileceği varsayılmıştır. Bu her iki cinsiyet için de aynı rahatsızlık olsa bile dişilerin neden daha şiddetli ağrı hissettiğini açıklayabilir. 31 numara. Kadınlar bir kanal tedavisi yaptırmayı düşünürken önceden plan yapmalıdır. Aksi takdirde vücutları onlara karşı dönebilir. Östrojen sadece ağrı kesicilerin sinyallerini azaltmakla kalmıyor, aynı zamanda vücutta yüksek miktarda bulunduğunda ağızda kuru soketlere neden olabiliyor. Kuru soket enfekte olursa bunu birinin hayatındaki en acı verici deneyimlerden biri olduğu bildirilmektedir. Bu felaketten kaçınmanın bir yolu, vücuttaki östrojen seviyelerinin en düşük olduğu zamana diş tedavisi planlamaktır. Bu genellikle adet döngüsünün son haftasıdır.
30 numara. İnsan dişileri ve köpek balıkları arasında ortak olan nedir? İkisi de sukalen adı verilen bir bileşik üretir. Dişilerde bu molekül adet döngüsünün uzun süre devam etmesine yardımcı olur. Ancak dişilerde vajina kaygandır ve köpek balığı skualeni karaciğerde bulunur. İnsan dişileri aynı bileşiği üretse de köpek balığı skualenini nemlendiricilerde ve cilt kremlerinde kullanırız. Cildi nemlendiren bir yumuşatıcı görevi görür. Bu şaşırtıcı değildir çünkü vajina içinde aynı şeyi yapar. Amerikan Kanser Derneği'ndeki bilim insanları köpek balıklarından elde edilen skualenin kemoterapinin normal insan hücreleri üzerindeki etkilerini azaltmaya da yardımcı olabileceğini buldular. Bunu kemoterapi ilacının kanserli hücreler üzerindeki etkisini engellemeden yaparlar. Bilim insanları bunun neden böyle olduğunu tam olarak açıklayamasa da konu hakkında daha fazla araştırma yapılmaktadır. 29 numara. Bazen kadınlar duş giderini tıkayan saçlar bulurlar. Bu şaşırtıcı değildir çünkü kasık kılları dökülmeden önce sadece 3 hafta kadar dayanır. Kafamızda yer alan saçların yaşam döngüsüyle karşılaştırıldığında bu inanılmaz derecede kısa bir süredir. 28 numara. Erkekler genellikle kadınlardan daha fazla alkol alabilirler. Bunun övünülecek bir şey olduğundan emin değiliz ancak bunun nedeninin vücut tipiyle şaşırtıcı derecede az ilgisi var. Çoğu kadın benzer büyüklükteki erkekler kadar içki içmez. Çünkü etanolü parçalamak için kullanılan gerekli mide enzimlerinden daha az üretirler. Bu daha fazla etanol kan dolaşımına girdiği ve vücutta dolaştığı için daha yüksek zehirlenme seviyelerine yol açar. Sonuç olarak kadınlar çoğu erkekten daha çabuk sarhoş olma eğilimindedir. Kadın olarak alkol içmenin bir diğer dezavantajı da akşamdan kalmalığın erkeklerden daha kötü olabilmesidir. Bunun nedeni kadın vücudunun karşı cinsten daha düşük oranda su içermesidir. Bu da çok fazla alkol içtikten sonra daha kötü deshidratasyona, mide bulantısına ve baş ağrısına neden olmasıdır. 27 numara. Kulağa çılgınca gelebilir. Ancak bazı kadınlar sadece bir değil iki rahimle doğar. Fetüs geliştikçe rahim iki ayrı tüp olarak başlar. Zamanla tek bir büyük organ olabilmek için birleşir. Uterus didelphis adı verilen bir durumdan kaynaklanan ve kadının iki ayrı rahimle doğmasına yol açan nedenler söz konusudur. Benzersiz koşullarda ikinci bir vajinada oluşabilir. Bu vücutta uterüslere giden çatallı bir yol oluşturur. 26 numara. Rahim harika bir organdır. Hamilelik sırasında çok fazla esnemesi gerektiğinden inanılmaz derecede elastiktir. Peki ne kadar esneyebilir? Merak ediyor olabilirsiniz. Normalde uterus yalnızca yaklaşık 10 ila 12 santim uzunluğundadır. Ancak gebelik sırasında bu boyutun birçok katına kadar büyüyebilir. Aslında gebeliğin 20. haftasında rahim göbek deliğine kadar uzanabilir.
25 numara. Bir kadının orta kısmı sıkıca paketlenmiş organlarla doludur. Bu vücutlarında sindirim sisteminin ekstra uzun bir kısmının olması gerçeğiyle daha da kötüleşir. Kadın vücudunun orta kısmında muhtemelen başka bir şeyin sıkıştırılmasına gerek yoktur. Çünkü sigmoid adı verilen kolon kısmı kadınlarda erkeklerden daha uzundur. Bu dışkının vücuttan ayrılmaya hazır olana kadar depolandığı kalın bağırsağın sonudur. Teorik olarak bu bir kadının bağırsak hareketlerini tutması durumunda, ki bunu kesinlikle önermiyoruz, bir erkekten daha büyük dışkı yapabileceği anlamına gelir. 23 numara. Tüm üreme organlarının ve sigmoidin ekstra kısmının orta kısmında olması genişleme için fazla yer olmadığı anlamına gelir. Her şey o kadar küçük bir alana sıkışmıştır ki kadın vücudu yiyecekleri sindirir ve gaz birikir. Bu karın sıkıntısına neden olabilir. Yani kadınların yemek yedikten sonra genişleme için sınırlı bir alan nedeniyle daha sık mide ağrısı çektiğini ve daha fazla gaz çıkardığını söylemenin süslü bir yoludur. 22 numara. Kadın üreme organı hakkında neredeyse inanılmaz görünen büyüleyici bir gerçek var. Kadınlar yumurtalıklarında sahip olabilecekleri tüm yumurtalarla doğarlar. Gelişim sırasında yaklaşık 6 ile 7 milyon oosit veya şekillenmemiş yumurta oluşur. Ancak bir kız bebek doğduğunda normalde yumurtalıklarında yaklaşık 1,2 milyon yumurta olur. Yaşlandıkça daha fazla yumurta yok edilir ve kalıntıları emilir. Bir kadın ergenliğe ulaştığında yaklaşık 400 bin yumurtası olur. Daha sonra menopoz meydana geldiğinde yumurtalıklarında yaklaşık 1000 yumurta kalır. Adet döngüsü bir yumurta yumurtalıktan ayrıldığında ve döllenmediğinde gerçekleşir. Bu olduğunda kanama gerçekleşir. Ancak düşündüğünüz kadar fazla değildir. 21 numara. Herkesin vücudu farklıdır. Bazı kadınlar adet döngüleri sırasında diğerlerinden daha fazla kan kaybederler. Ancak kadınlar adet dönemleri nedeniyle ortalama olarak her ay yaklaşık 4 yemek kaşığı kan kaybeder. Bazı kadınların bundan çok daha fazla kanama yaşadığını, daha yoğun bir kanamaları olabileceğini belirtmek önemlidir. 20 numara. Bir kadının adet dönemi sadece karın bölgesinde ağrıya neden olmaz. Aynı zamanda beyni de etkileyebilir. Adet döngüsüyle ilişkili ağrı beynin odaklanmasını kaybetmesine neden olur. Araştırmalar bunun bir kadın vücudu kramplardan ve rahim zarının dökülmesinden kaynaklanan ağrıyı hafifletmeye çalışırken karmaşık görevleri yapma yeteneğini engelleyebileceğini göstermiştir. Ancak endişelenmeyin, çünkü bir kadının beyni dikkati dağılmış olsa bile yine de erkeklerden bir adım öndedir. 19 numara. Hafıza ve bilgiyi saklama yeteneği tarafında yürütülen çalışmalarda 45 ila 55 yaş arasındaki kadınlar hemen hemen her kategoride daha iyi performans göstermektedir. Daha da etkileyici olanı bu çalışmanın kadınların hafızayı olumsuz etkilediği bilinen menopozdan geçerken yürütülmüş olmasıdır. Yine de kadınlar düşük puanları için biyolojik bir mazereti olmayan erkeklerden daha iyi şeyler hatırlar. Bu bir kadının hayatı boyunca etrafındaki erkeklerden çok daha iyi hatırlayabileceği anlamına gelir.
18 numara. Kadınların beyinlerinin iki yarım küresi arasında güçlü bir bağlantı bulunmaktadır. Zor bir görev verildiğinde araştırmalar kadınların beyinlerinin bir bölümüne bağlı kalmak yerine beyinlerinin birçok bölümünü aynı anda kullandıklarını göstermiştir. Öte yandan erkekler beyinlerinin tek bir bölümünü aşırı kullanırlar. Bu kadınların problem çözerken hem mantığı hem de sezgiyi birleştirebilecekleri ve böylece karşı cinsten daha hızlı, daha iyi çözümler üretebilecekleri anlamına gelir. 17 numara. Kadınların erkeklerden daha iyi çoklu görev yapabildiklerini inkar etmiyoruz. Bunun olası bir nedeni Journal of Neuroscience'da yayınlanmıştır. Corpus callosum adı verilen beyin bölümü her iki yarım kürenin birbirleriyle iletişim kurmasını sağlar. Kadınların corpus callosum'u erkeklerden daha büyüktür ve bu kadınların erkeklerden daha fazla kilo verme olasılığının da olmasının nedenlerinden bir tanesidir. Yani en azından bu şekilde teorize edilmekte. Bunun nedeni kadınların erkeklerden daha fazla kilo verme olasılığının olması ve kadınların yüksek verimlilikte çoklu görev yapabilmeleridir. Kadınların duyuları söz konusu olduğunda da bazı benzersiz yetenekleri vardır. Erkeklerden çok daha algısal olduğu sıklıkla söylenir ve bunun da biyolojik bir nedeni var. O yüzden şimdi listemizin 16 numarasına geçiyoruz. İnsanların kırmızı rengi görmesini sağlayan gen yalnızca X kromozomunda bulunur. Bu erkeklerin aksine kadınların bu genlerden ikisine sahip olduğu anlamına gelir. Araştırmacılar kırmızıyı gören normal bir gen ile mutasyona uğramış bir genin birleşiminin kadınların erkeklerden daha geniş bir kırmızı turuncu renk yelpazesini görmesini sağladığını buldular. Erkeklerin bu genin yalnızca bir kopyasına sahip olması, erkeklerin neden kadınlardan daha fazla kırmızı renk körü olduğunu da açıklıyor. Kadınlar ayrıca sarı-yeşil spektrumdaki renk tonlarını ayırt etmede daha iyidir. Bu da dünyayı kelimenin tam anlamıyla erkeklerden farklı gördükleri anlamına geliyor. 15 numara. Hem erkekler hem de kadınlar kokuları algılama konusunda aynı yeteneğe sahiptir. Ancak kadınlar belirli bir kokuyu erkeklerden çok daha iyi algılamayı öğrenebilirler. Bu yetenek kadının doğurganlık yıllarında gelişir ve Philadelphia'daki Monell Kimyasal Duyular Merkezi'nde yapılan araştırmalar kadınların belli aromaları orijinal konsantrasyonlarından binde biri oranında koklayabildiğini göstermektedir. Bunun vücutta bulunan ve bir şekilde koku alma nöronlarını daha hassas hale getiren hormonlarla ilgisi olabilir. Kulağa çılgınca gelebilir ama kadınlar eşlerinin stresli olduğunu sadece gömleğinin vücut kokusunu koklayarak bile hissedebilirler. Ve kadınların üstün olduğu tek duyu bu değildir. 14 numara. Kadınların dillerinde erkeklerden daha fazla tat tomurcuğu vardır. Bu yiyeceklerde gizlenmiş olabilecek daha fazla lezzeti tatma yeteneğine sahip oldukları anlamına gelir. Ayrıca fazladan tat tomurcuğunun kadınlarda daha hassas ve gelişmiş damak zevki verdiği varsayılmaktadır.
13 numara. Kadınlar seks sırasında birden fazla orgazm yaşayabilir. Bir erkek orgazm olduktan sonra tekrar doruğa ulaşabilmek için refrakter döneminin bitmesini beklemek zorundadır. Kadınların böyle bir sorunu yoktur. Sadece devam edebilirler. Ve bu bizi kadın üreme sisteminin gizemli bir parçası olan G noktasına getiriyor. O halde listemizin 12 numarasından bahsedelim. Kadın cinsel organının büyük bir bölümünün uyarıldığında inanılmaz derecede yoğun ve zevkli bir orgazma neden olabileceğine dair bir inanış vardır. Bu G noktası olarak bilinir hale gelmiştir. Bu bölgenin orijinal adı Grafenberg bölgesiydi. Bu bölgenin varlığını öne süren Alman doktor Ernst Grafenberg'den adını almıştır. Şimdiye kadar bir G noktasının var olduğuna dair gerçek bir kanıt yoktu. Şu anda G noktasının ne olabileceğine dair en iyi tahmin, klitorisin dahili bir uzantısı olmasıdır. Ancak birçok doktor bunun varlığından hala şüphe duymakta. Çürütülmesi gereken bir diğer kadın bedeni efsanesi de seksle veya seks eksikliğiyle ilgilidir. O halde 11 numaradan bahsedelim. Yüzyıllardır, hatta bugün bile birçok insan bir kadının bakire sayılabilmesi için halk arasında kızlık zarı diye adlandırılan zarın sağlam olması gerektiğine inanmaktadır. Kızlık zarı vajinanın içindeki ince bir doku tabakasıdır. Oldukça esnektir, yani çok güçlü değildir. O yüzden bisiklete binme, ata binme, tampon takma gibi fiziksel aktiviteler himeni delebilir. Bir kadının bu zar bozuldu diye seks yaptığı anlamına gelmez. Sıradaki kadın gerçeği karmaşık görülebilir ancak aslında doğal temizlik sürecinin bir parçasıdır. Yani 10 numaradan bahsediyoruz. Kadın üreme sistemi bazen uyarı vermeden akıntı bırakabilir. Bu iç çamaşırını lekeleyebilir, hatta kalıcı beyazlığa yol açabilir. Ancak vücudun vajinanın temiz ve enfeksiyonsuz kalmasını sağlamak için ihtiyaç duyduğu doğal bir süreçtir. 9 numara. Kadın vücudunun akıntı üretmesi ve vajinanın temiz kalmasının bu kadar önemli olmasının nedeni mikropların bu kıvrımlarda, yani vajinanın kıvrımlarında barınak bulabilmesidir. Kıvrımlar, sırtlı yapı, vajinal dokuyu kalınlaştıran östrojen artışından kaynaklanır. Menopozdan sonra veya bir kadının yeni doğmuş bir bebeği emzirirken daha az östrojen üretmesi, bu kıvrımların düzleşmesine ve tüm vajinanın daha ince, kuru olmasına neden olur. 8 numara. Kadın vücudundaki östrojenin azalması, yaşamın ileri evrelerinde cinsel ilişki sırasında rahatsızlık hissetmeye neden olabilir. Neyse ki böyle durumlarda biraz kayganlaştırıcı verildiğinde düşük östrojen seviyelerinin vajina üzerindeki yan etkileri cinsel ilişki sırasında hafifletilir. Sıra geldi 7 numaraya. Kadınlar erkeklerden daha hızlı bir oranda kolajen kaybederler. Bu ciltte daha fazla kırışıklığa yol açabilir. Ancak çok sayıda çalışma erkeklerin daha fazla kolajen tutmasına rağmen aynı yaştaki kadınlardan daha yaşlı göründüklerini göstermekte. Bunun nedeni muhtemelen erkeklerin ciltlerine ve vücutlarına kadınlar kadar iyi bakmama eğiliminde olmalarıdır. Bunun bir diğer nedeni de cilt kalınlığı ile alakalıdır.
O halde 6 numaradan bahsedelim. Kadınların cildi ortalama olarak erkeklerin cildinden daha incedir. Bu kadın vücudunun daha az yüz çizgisi ve yaşlanma lekesi gösterdiği anlamına gelir. Ayrıca bazı kadınların etraflarındaki sıcaklık aynı olsa bile neden erkeklerden daha fazla üşüdüklerini de açıklayabilir. 5 numara. Kadınlar gerçekten erkeklerden daha mı esnek ve eğer öyleyse neden? Bunun da biyolojik bir açıklaması var. Kadın vücudu erkek vücudundan daha fazla elastin içerir. Elastin, bağ dokularının gerilmesini sağlayan bir proteindir. Kadın vücudunun bu proteinden daha fazlasını içermesi erkek vücuduna göre daha esnek olduğu anlamına gelir. Bunun da ötesinde kadınların daha geniş bir pelvisi vardır ve bu da onlara daha geniş bir hareket aralığı sağlar. Kadınlar yılın hangi zamanında daha fazla cinsel ilişki ister? 4 numaradan bahsedelim. Bu sorunun cevabı soğuk ve içeride sıkışıp kaldığımız kış mevsimi değildir. Bunun yerine araştırmalar kadınların aslında yaz aylarında daha fazla seks istediğini buldu. Araştırmacılar bunun nedeninin yılın bu zamanında mevcut olan kokular olduğunu düşünüyor. Daha önce tartışıldığı gibi kadınların güçlü bir koku alma duyusu vardır ve kokuları erkeklerden daha iyi hatırlayabilirler. Kadınların cinsel dürtüsünü hangi kokuların tetiklediği tam olarak bilinmese de ne olursa olsun erkeklerden daha güçlü bir koku alma duygusuna sahip olduğu gözüküyor. Bu olguyu açıklayabilecek bir diğer faktör de güneş ışığının vücuttaki serotonini aktive etmesine yardımcı olmasıdır. Bu insanların zevk almasını sağlayan önemli bir nörotransmitterdir. Bu nedenle yaz güneşi kadın vücudunun memnun ve tatmin olmak istemesine neden oluyor. Geldik 3 numaraya. Yılın hangi zaman olursa olsun kadınlar cinsel niyetleri erkeklerden daha iyi belirler. Peki bu ne demek? Her iki cinsiyet de zaman zaman cinsel olarak ilgilenen bireylerin ipuçlarını kaçırma eğilimindedir. Ancak kadınlar dostça bir etkileşim ile başka çağrışımları olan bir etkileşim arasındaki farkı belirlemede çok daha iyidir. Bu bir eş bulma oyununda kadınların erkeklerden çok daha başarılı olacağı anlamına gelir. Çünkü daha az fırsatı kaçırırlar. Ve bu son gerçek kalbinizi hızlandırdıysa kadın vücuduyla ilgili bir sonraki çılgın gerçeğimizle kıyaslanamaz. Çünkü kadın kalbi erkek kalbinden daha hızlı atar. Bu da listemizin 2 numarası. Şimdi hadi nedenini açıklayalım. Kadın kalbi benzer vücut boyutlarıyla karşılaştırıldığında daha küçük olma eğilimindedir. Daha küçük boyutları telafi etmek için kadın kalpleri vücutta yeterli kan dolaşımını sağlamak adına daha hızlı atar. Ortalama bir erkek kalbi bir kadının vücut ağırlığının yaklaşık %70'i kadar atar. Ve geldik 1 numaraya. Kadınların artık üremek için erkeklere veya onların spermlerine ihtiyacı olmadığı ortaya kondu. Tüp bebek ve diğer yardımcı gebelik yöntemlerini kullanarak iki kadın genetik bilgilerini birleştirebilir ve bir bebek sahibi olabilir. Ancak bir yumurta embriyon oluşması için gerekli olduğundan iki sperm asla bir araya gelerek yaşayabilir bir yavru oluşturamayacaktır. Bu kadınların gelecekte erkeklere ihtiyaç duymayabileceği anlamına gelir.
Umarım video boyunca hem eğlenmiş hem de benimle yeni bilgiler öğrenmişsinizdir. Yeni içeriklerde görüşmek üzere, hoşça kalın.